Herkese merhabalar. Biz bugün neredeyiz? Avustralya'da demek isterdim ama biz bugün Ankara Bir Akademi'deyiz ama Avustralya'dan çok uzaklardan harika bir uzman arkadaşımız geldi, Makbule Hanım. Ve hem ARC sistem cihazını aldı hem dünyada 3 seans garantili olan Swan marka Ramser Medical lazer epilasyon cihazını aldı. Ve tabii ki Cullinan ürünlerini aldı. Avustralya'da ilk kez arkadaşlar, kendisi birazdan mikrofonu uzatacağım kendisine de, ilk kez böyle bir lazer epilasyonla ve böyle bir ARC sistem ile hizmet verecek. Valla Avustralya çok şanslı. Kendisi aslında şanslı diyecektim ama sen değil hocam, Avustralya çok şanslı böyle bir cihazlarla orada hizmet vereceğin için. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sertifikanızı vermek istiyorum. Sonra da sözü size bırakmak istiyorum. İçinizden ne geçiyorsa onu söyleyin.
<clears throat> Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Bu iki makinayı Avustralya'ya götürmek ve müşterilerimle tanıştırmak için çok sabırsızım. Bir an önce Avustralya'ya döndüğümde müşterilerime heyecanla işlemleri yapmak istiyorum.
3 seans hocam.
Evet, 3 seansta.
3 seans düşünebiliyor musunuz? Ve sözleşmenize para iade garantisi yazdı mı?
Evet, kesinlikle.
Yazdı. Bakın. O yüzden Swan'la Avustralya çok şanslı. Buyurun devam edin, bölmeyeyim ben.
Benim için de en büyük avantaj bu. 3 seansla bitmesi, müşterilerime bunun garantisini bastıra bastıra vermek olacak benim için. Çok mutluyum sizinle çalıştığım için. Çok teşekkür ederim İnci Hocama, Sultan Hocama.
Bizler teşekkür ederiz. Ne demek? Hayırlı uğurlu olsun. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi Londra'da, Almanya'da, Kosova'da, Hollanda'dan sonra artık Avustralya'dayız. Takipte kalın. Bol bol hocamın sonuçlarını, hem ARC sonuçlarını hem de lazer sonuçlarını sizlerle paylaşacağım.